Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig 1'de, ligin iki kaliteli ekibi Lille ile Lens karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Lille, deplasman ekibi Lens'i ağırlıyor. Ev sahibi Lille sene başından beri iyi bir futbol oynuyor ve Şampiyonlar Ligi'ni hedefliyor. Deplasman ekibi Lens ise sene başında istediğinin çok uzağında kalmış olsa da devamında toparlandı ve Şampiyonlar Ligi bandına kadar geldi. Ki ekip içinde önemli ve zor bir 90 dakika olacak. Ben her iki ekibin de savunmaya önem vereceğini düşünüyorum. 2.56 seçeneği ideal görünüyor, tahmin 2.5 alt oran 1.61.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.